Sandık Kokusu dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Herkes Filiz'in suçsuzluğunu ispatlamaya çalışacak. Fakat bu pek kolay olamayacak. Eve girip çıkan kişilere kamera çekmemiş olacak. Filiz bir süre tutuklu kalacaktır. Bora da Karsu'nun üzülmemesi için seferber olacaktır. Sonunda Filiz'i kurtaracaklar. Zor zamanlarda yanında olanlara sonsuz teşekkür edip duygulanıp ağlatacaktır. Bora Karsu'ya evlenme teklifinde bulunacak. Karsu hayatı boyunca görmediği değeri düşünecek. Fakat Karsu kötü bir sürpriz bekleyecek. Karsu Bora'nın ailesiyle tanışacak. Bora'nın ailesi Karsu'yu istemeyecek. Karsu yaşananlara çok üzülecek. Irmak'ın geçmişi peşini bırakmayacak. Kıvanç, Irmak'ın eskiden üvey babası ile evli olmasını hazmedemeyecek. Kıvanç ve Irmak ilişkilerine ara vereceklerdir. Çünkü Kıvanç'ın ailesi de Irmak'ı istemeyeceklerini düşünecek ve Irmak'tan uzaklaşacaktır. Irmak, Kıvanç'ın yaptığı hareketleri ve davranışlarını görünce iyice uzaklaşacak videom. Bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.